Mackolik ekranlarından herkese merhaba. Milli ara sona erdi. Trendyol Süper Lig kaldığı yerden devam ediyor. Yanımda Doruk Tecimer var. Fenerbahçe'ye dair son gelişmeleri Doruk'la konuşacağız. Doruk, neler bekliyor bizi? Fenerbahçe şu anda liderler arasındaki puan farkını bir puanı düşürdü. Hemen bir Fenerbahçe'deki havayla başlayalım.
Yani yayın başladı, ben telefonu bıraktım. Sen de şahitsin zaten.
Gördüm, gördüm.
Son bir saattir bir telefon trafiği var.
En sevdiğim.
Gelişmeler var. Ya güzel. Telefon çalmıyorsa sıkıntı var. Ama işler iyi gidiyor Fenerbahçe adına şu anda ama bazı gelişmeler de oluyor. Transfer, kadro vesaire merak edilen çok şey var. Ama hepsini konuşmaya çalışacağız bugün.
O zaman en merak edilen konuyla başlayalım. Transfer döneminde Fenerbahçe'yi neler bekliyor?
Hı hı.
Kimler ayrılacak? Kimlerle devam edilecek? Hangi bölgelere transfer yapılacak? Sen neler biliyorsun?
Hı hı.
Bizi biraz aydınlat.
Tabii şimdi sen akışı belirlerken Merve, şunu da konuştuk. Şimdi gidecek ve gelecekleri biz isim isim de kullanabiliriz. Bazı isimleri kullanacağız birazdan ama önemli olan şu, transfer dönemi resmi olarak henüz başlamadı. Dolayısıyla Domenico Tedesco her futbolcusundan faydalanmak istiyor. Örnek Levent Mercan, Mourinho döneminde de zaman zaman şans buldu ama Archie Brown'u dinlendiriyor, Levent Mercan oynuyor. Fred zaman zaman oynamadı, evet, çok fazla oynamadı ama Alvarez dinlenirken Fred hemen 11'de yer bulabiliyor. Dolayısıyla her futbolcusu değerli şu anda Tedesco için. Ama bazı gerçekler var. Kış transfer döneminde Fenerbahçe takıma katkı sağlayacak 2-3 ismi kadrosuna katmak istiyor. Bu çok net. Ve direkt 11 oyuncusu. Çünkü kış döneminde ya sen de biliyorsun transferler hem zordur hem de nokta atışı birilerini kadrona katman gerekiyor ki verim alabilesin.
Yapman gerekiyor.
Az bir süre var sezon sonuna kadar.
Evet.
Dolayısıyla burada biraz inceleyip sık dokuyacak Fenerbahçe ama bazı oyunculardan da bir bonservis beklentisi var. Burada onları gizlemek de olmaz. Zaten uzun süredir de gündemde olan yani Szymanski ile başlayabiliriz burada. Bir sakatlığı var Szymanski'nin.
Başlayalım.
Bu arada onu da belirtelim. Yarın bir MR'ı çekilecek. Milli takımda MR'ı çekildi. Şu an için görünen 2-3 hafta oynayamayacak. Yani Galatasaray derbisinde de ben Szymanski'nin kadroda olacağını şu an için çok zannetmiyorum açıkçası. Çünkü bir de bu sene sağlık ekibi bu konuda çok hassas. Yani Duran'ın aldığı dakikalardan da bunu görebiliriz. Çok böyle azar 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 arttı o dakikalar.
Evet.
Çok riske girmek istenmiyor. Szymanski sezon başında aslında bir ayrılığı da gündemdeydi Szymanski'nin Merve. Teklifler geliyordu ama çok tatmin edici olmadı. Tedesco sonrasında kullanmaya da çalışıyor Szymanski'yi. Sağ kanatta da deniyor. Ama çok da verim alınan bir oyuncu değil an itibarıyla. Dolayısıyla orada bir tatmin edici bir teklif gelirse değerlendirilebilir Szymanski için.
Bu şekilde bir başlangıç yapmış olayım ben.
Başka şu an söylemeyeceksin. İlerleyen dakikalarda mı söylemeyi düşünüyorsun?
Yo, tamam. En nesyri konusuna da girebiliriz.
Tamam, girelim küçük.
Şöyle, geçtiğimiz kış 30 artı 5 milyon teklif gelmişti En nesyri için. Ama Mourinho şöyle demişti. Biz kışın bu oyuncuyu evet takımdan uzaklaştırabiliriz, satabiliriz ama kimi alacağız? O dönem forvet piyasası da çok kısırdı ve Fenerbahçe 20 milyona almıştı Nesyri'yi. Dolayısıyla kışın bulamayabiliriz modundaydı Mourinho. Bu kış eğer ki yine tatmin edici bir rakam gelirse bu da düşünülebilir. Nesyri'nin satışı. Ama şu an için gelecekleri de konuşacağız tabii, takıma katılacakları, ama dediğim gibi zaman olduğu için şu anda ben de biraz dikkat ediyorum kelimelerime. Hala evet.
Farkındayım. Bence herkes farkında şu an.
Biraz bir şu an ip üstünde yürüyorum. Düşmemeye çalışıyorum ama bir profil var Fenerbahçe'nin kafasında. Stopere bir transfer. Çünkü işte Diego Carlos gitti, Djiku gitti, Yusuf Akçiçek gitti. Şu anda Skriniar ve Oosterwolde oraya götürüyor. Çağlar da orada.
Çağlar var.
Yiğit Efe var, genç futbolcu. Şu an için tamam görünüyor ama herhangi bir aksilikte sezon sonuna doğru oraya bir ekleme yapmayı düşünüyor.
Bir de kulvarlar var. Yani tek kulvarda yarışan bir takım değil Fenerbahçe.
Tabii ki.
Her şey olabilir.
Evet, 3 kulvarda yarışıyor işte ve orta sahaya bir ekleme kesinlikle düşünülüyor. Oradaki verimi arttırmak için. Şu an baktığımızda 2-6 numarayla oynuyor Fenerbahçe.
Evet.
Fred çok fazla oynamadığı için. Orada bir ekleme ve hücum bölgesine bir ekleme. Cenk Tosun şu anda kadro dışı. Jhon Duran sakatlıktan döndü. Şu an için tam bir 90 dakika oynayabilir mi Jhon Duran tartışılır. Rize deplasmanında <laughs> göreceğiz, bir şey muhtemeli de paylaşırız birazdan, o konuya geliriz ama o da şüpheli ve kiralık bir futbolcu. Yusuf En nesyri geçtiğimiz sezon 30 gol attı. Evet. Bu sene zaman zaman iyi oynuyor, zaman zaman çok isteneni veremiyor. Orada da bir ekleme olabilir.
Genelde eleştirilere maruz kalan bir santrafor.
Eleştir. Evet, bu sene eleştiriliyor. Taraftarın beklentisi çok büyük. Ödenen bonservis.
Ya bir de rakiplerin santraforlarına baktıklarında bir tık beklenti yükseltmeleri normal aslında.
Evet, evet.
Yani sonuçta Fenerbahçe'nin santraforu.
Evet, kesinlikle. Taraftarın o yüzden çıtayı çok yukarıya koymasını ben gayet normal karşılıyorum, anlıyorum.
Ben de anlayabiliyorum.
Orada bir ayrılık olursa Fenerbahçe daha üst seviyede ismi olan dünyaca ünlü elit santrforların kapısını çalacak.
Elit bir santrafor mu?
Ama şu an için resmiyette henüz bir şey yok. Ama o üç bölge önemli.
Tamamdır. Videomuzu beğenmeyi, Doruk'a sormak istediğiniz soruları sormayı unutmayın.
Hemen cevaplayalım.
Ben de Doruk'a hepsini ileteceğim ama benim sormak istediğim bir soru var öncesinde.
Tabii.
Semedo sarı kart cezalısı. Kerem Aktürkoğlu İspanya maçı öncesinde bir sakatlık yaşadı.
Evet. Evet.
Şu anda hala belli değil. Oosterwolde sarı kart sınırında ve haftaya derbi var.
Hı hı.
Muhtemel 11'de bizi neler bekliyor?
Şimdi tamam.
Rizespor maçı öncesi. Senden küçük bir 11 alalım.
Tedesco geçtiğimiz hafta basın mensuplarıyla bir sohbet toplantısı yaptı. Orada dedi ki Oosterwolde ile alakalı soru geldi çünkü. Galatasaray derbisi için önemli bir isim Oosterwolde. Haftalardır sol stoperde oynuyor. Dolayısıyla sarı kart görürse diye yedek başlama ihtimali var mı Rizespor deplasmanında dedi. Ya Tedesco da şöyle. Oosterwolde profesyonel bir futbolcu. Derbinin de önemini biliyor. Biz de anlatıyoruz. Hepimiz farkındayız. Orada biraz dikkat edecek dedi. Dolayısıyla Çaykur Rizespor deplasmanı da çok önemli bir maç. Bu yüzden de sırf sarı kart sınırında diye Jadon'ı keser mi zannetmiyorum. O yüzden muhtemel kadroda çok önemli.
Her maç 3 puan dedikleri şeyi söylüyorsun şu anda.
Yani Mourinho gibi düşünmüyorum. Derbide bir maç gibi demeyeyim de sadece bir maç demeyeyim ama hepsi 3 puan ya.
Hepsi 3 puan, evet.
Rize deplasmanları da zor oluyor.
Zor olur, evet.
Yani hele bir de yağış olursa tabii.
Bir de yol gideceksin. Şimdi herkes milli takımdan da döndü. Onun da ekstra bir yorgunluğu var.
Evet. Evet.
Üstüne tekrar bir deplasmana gidilecek.
Hı hı. Bir de hep en korkulan maçlar milli maçların dönüşü, Avrupa deplasmanı dönüşü.
Dönüşü.
O yüzden burada çok fazla riske girmeyecek ama burada muhtemelde önemli olan şey Edson Alvarez ve Yusuf En Nesyri.
Dönüşü, evet.
Henüz takıma katılmadı bu iki isim. Ülkelerinden dönmediler. Dün gece yarısı mesela Alvarez maçını oynadı. Dolayısıyla orada Fred'i değerlendirebilir şu anda Tedesco ve ileride de Jhon Duran haftalar sonra 11'e dönüyor diyebiliriz. Şu an için ama kesin konuşmayalım. Bu bir muhtemel kadro. Ama benim öğrendiğim kadarıyla bu iki yorgun oyuncuyu Alvarez ve Nesyri'yi biraz dinlendirmek istiyor Tedesco. Zaten yoldan gelip bir daha yola gitmek futbolcu için de çok yorucu.
Kerem Aktürkoğlu'nu da beklemiyoruz kadroda.
Sakatlık da olabilir. Kerem Aktürkoğlu konusu henüz net değil. Ağrıları vardı evet ama yani orada Oğuz daha şu an için sağlıklı diyelim. Eğer ki Kerem Aktürkoğlu'nun ağrıları çok fazla üst seviyeye çıkmazsa ve oynayabilirim derse ki ben kadroda olacağını düşünüyorum zaten. Kerem Aktürkoğlu orada oynayabilir. Ama şu an için net bir konu yok. Oğuz ya da Kerem o bölgede değerlendirilebilir ki sağ kanatta zaten Nene devam edecek diye düşünüyorum oynamaya.
Jadon'ı da koyacak diyorsun.
Jadon'ı da bekliyorum yani şu an için.
Ben de öyle bekliyorum ya.
Yani çok zor deplasman. Çağlar da çok değerli bir stoper.
Tabii Çağlar da olabilir.
Çok önemli ama o yakalanan uyumu çok bozacak gibi durmuyor Tedesco. Bekleyelim görelim ama değişik bir deplasman olacak. Yani Alvarez ve Nesyri yok. Kerem'in ağrıları var. Semedo cezalı, Mert Müldür. Tedesco'dan sonra çok fazla şans bulamadı Mert Müldür aslında.
Doğru, evet.
Sürekli Semedo oynuyor. Ya iyi bir profesyonel.
Jose Mourinho'nun daha çok oynattığı bir isimdi Mert Müldür.
Hı hı. Evet, Mert Müldür kesinlikle. Bir de üçlünün sağında da stoper olarak oynayabildiği için orada da çok.
O sağ ile sürekli değişiyorlardı genelde.
Evet, evet. Bravo. O yüzden ama dörtlünün sağında Semedo İyi bir, istikrarlı bir grafik çiziyor. Yani sakatlanmıyor, beklediği, yani hocanın beklediği şey belli. Savunmada belirli bir katkı, çıkarsa hücuma belirli bir katkı. Dolayısıyla Mert'in de oradaki performansı çok önemli ama
Evet, formayı kapmak isteyecektir büyük ihtimalle.
kesinlikle, kesinlikle.
Onun için de büyük bir şans bu deplasman.
Yani çok önemli. Milli, milli futbolcu sonuçta, çok değerli bir futbolcu. Şu an için görünen 11 bu.
Evet.
Benim beklediğim.
Fenerbahçe'de iki tane kadro dışı var biliyoruz. İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun.
Evet.
İrfan Can Kahveci'nin de İspanya maçı sonrası bir açıklaması oldu. Hemen ekranlarımıza getirelim. Onu da sana soralım.
Hı hı.
Bu konuda sen neler söylüyorsun? Gerçekten merak ediyorum.
İrfan geldi.
Buradan sonrası için kulübümde bir sınavım olacak. İnşallah bu süreç uzamaz. Fenerbahçe ailemle sorunu çözmek için elimden gelen her şeyi yapacağım, dedi İrfan Can Kahveci.
Yani konu İrfan Can Kahveci olunca ben biraz daha hassas yaklaşıyorum. Çok sevdiğim bir futbolcu kendisi.
Evet, az önce de söylemiştin biz seninle konuşurken.
Değil mi? Yani öyle oluyor. İrfan, yani hayranlık seviyesi de diyebiliriz buna. Çünkü benim futboldan beklediğim hiç makine düzeninde futbolcular olmadı. Futbolu güzelleştiren isimleri ben daha çok seviyorum. İşte Talisca olabilir, Dušan Tadić olabilir, Edin Dzeko.
Sen uzaktan gol atan futbolcuları biraz seviyorsun gibi anladım şu anda.
Yani o da olabilir. Evet, evet, futbolu ya klas futbolcuları çok seviyorum.
Ceza sahası dışından.
Alex diyebiliriz buna. İrfan Can Kahveci de o ekolün temsilcilerinden bir tanesi.
Onlardan birisi. Katılıyorum.
Çok da değer verdiğim bir insan. Dolayısıyla burada da hassas bir süreç var. Yönetime sorduğumuzda zamanı gelince açıklama yapacağız diyorlar. Tedesco'ya yaptığımız röportajda sordum. Zamanı gelince yönetim açıklama yapacak diyor. Dolayısıyla burada net bir bilgiye kimse sahip değil. Bütün bu iddialar zaten İrfan tarafından yalanlandı. Yani Samandıra'da yaşananlar, maç sonu şu oldu, bu oldu. Yalanladı İrfan Can Kahveci. Dolayısıyla kısa süre içerisinde de ben çözülmesini bekliyorum demiştim. Benim dediğim gibi olmadı. Onu da söyleyeyim. Bir karar alınamadı. Buradaki püf nokta sanıyorum Galatasaray derbisinin ardından yeniden bu futbolcularla son kez bir konuşulacak ve bir yol haritası çizilecek. Oradan pozitif bir sonuçta çıkabilir, artık negatif bir sonuçta. Ama işte Montella orada hassas düşündü.
İspanya maçında da ilk 11 başladı İrfan Can. Ona güvendi. Evet.
Takımın da kadro dışı moral motivasyon açısından da değerli olacağını düşündü. İrfan Can da sanırım teşekkür etti Montella'ya diye hatırlıyorum.
Evet, maç sonunda güzel açıklamalarda bulundu.
Hassas bir süreç dolayısıyla ve derbi sonrası bir daha konuşulacak. Ama ben çok da büyük bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum İrfan Can'la alakalı. Cenk'in sözleşmesi de sezon sonu sona erecek. Orada başka bir karar alınabilir mi? Göreceğiz onu da. Ama İrfan Can'ın takıma dönmesi takım kaptanlarından birisi olarak bence değerli Fenerbahçe adına. Bu süreci de öyle geçirmiş olacak diye düşünüyorum Fenerbahçe.
Umarım herkes için hayırlısı olur diyelim.
Derbi sonrası. Tabii hayırlısı olsun.
Herkes mutlu olsun yani.
Mutlu olsunlar yani.
Bunu isteriz.
O zaman şöyle bir konuya geçelim. Domenico Tedesco altyapıdaki antrenörlerle bir araya geldi.
Evet.
Fenerbahçe'nin oyun yapısı hakkında, yeni futbol trendleri hakkında onlarla bir konuşma yaptı.
Evet. Evet.
Acaba yeni gelen nesili şu an istediği gibi mi gelmesini istiyor? Yani bu altyapıya daha mı önem veriyor Tedesco? Bunu mu anlamalıyız?
Valla çok iyi, çok iyi bir konuya parmak bastın.
Bence çok güzel yaptığı şey gerçekten.
Burada Tuncay Şanlı hakkında da konuşacağım. Title'da bir kez daha bakmak istedim. Değer yaratma ve geliştirme direktörü şu anda Fenerbahçe'de. Yani böyle bir pozisyon yoktu. Değer yaratma. Dolayısıyla Tedesco, Sadettin Saran'la birlikte farklı bir mentaliteyle şu anda yola devam ediyorlar. Biraz daha geleceğe yönelik.
Evet.
Tamam, şu an günceli takımı bir arada tutmak, 3 puanları kazanmak çok önemli ama çok uzun bir süredir biz Fenerbahçe'de böyle bir şey görmemiştik. Altyapıyla uyumlu bir A takım, daha çok mesela 5 sene sonrasında, 10 sene sonrasında yapılan planlamalar. Bu onun ilk adımıydı. Yönetim kurulu üyesi Ertan Torunoğulları, Ozan Vural yine altyapıdan sorumlu. Bu toplantı yapıldı. Tuncay Şanlı, Tedesco ve altyapıdaki teknik direktörler. Ben biraz şey dedim ya, biraz duygusal futbolu seviyorum, klas oyuncuları. Aslında Tedesco da tam tersi yeni nesil futbolun temsilcilerinden bir tanesi. Çağa ayak uyduran bir isim. Benimki duygusal. Beni hesaba katma. Şu an için genç teknik direktörlerde bu trend var. Makine düzeninde oyun, önde baskı, topa sahip olma.
Ben şu anda genç teknik direktörlerin açıkçası daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Yani Xabi Alonso Real Madrid örneği gibi, Arne Slot Liverpool, işte Fenerbahçe, Tedesco.
Evet. Hı hı. Xabi Alonso işte, evet evet.
Yani bence aynen öyle.
Almanya'da da örneği var Xabi Alonso'nun.
Bir tık daha futbolcuları daha iyi anladıklarını düşünüyorum.
Bana da öyle geliyor.
Yani yaşları da daha yakın olduğu için bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Son dönemde işte Ancelotti'yi gördük. Arda Güler konusunda çok eleştirildi. Beşiktaş'a mesela Fernando Santos geldi. Yine eski dönemin temsilcilerinden bir tanesiydi. Mourinho'yu gördük.
Ya Fatih Tekke Trabzonspor mesela, onu da söyleyecektim.
Mesela evet, pozitif bir örnek.
Pozitif bir örnek buna.
Mourinho'yu gördük Fenerbahçe'de istediği sonuçları alamadı. Dolayısıyla dediğin doğru. Eski teknik direktörlükten yeniye bir geçiş var.
Yeni, evet, böyle bir empati yetenekleri mi daha yüksek oluyor ya da yaştan dolayı iletişim olarak daha yakın olduklarından mı bilmiyorum ama böyle bir gözlemim var.
Kesinlikle iletişim olabilir. Yani istisnalar kaideyi bozmaz. Eskilerde de iletişimi çok iyi olan teknik direktörler tabii ki var.
Tabii ki, tabii ki var.
Ama sanıyorum bu yeni nesil teknik direktörler hem trendleri daha çok takip ediyor. Futbolcularla yaş farkı da az olduğu için belki de daha iyi anlaşıyorlar ki öyle olduğunu düşünüyorum şu an için.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ve futbol değişiyor. Yani ayak uydurmak buna kolay değil.
Kesinlikle.
Yani geçtiğimiz sezon Fenerbahçe topu rakibe bırakıp rakibin hata yaptığı an hücuma çıkalım mantığıyla devam ediyordu.
Tabii. Aynen öyle.
Şimdi bambaşka bir futbol anlayışıyla oynuyor. Topa sahip olma, isabetli şut ve şut oranları da Avrupa'da bayağı önde şu anda Fenerbahçe. Yani diğer takımlara kıyasla. Şut çekmiyordu Fenerbahçe geçen sezon. Benim en çok eleştirdiğim nokta oydu.
Doğru.
Şu anda işte değişen sisteme göre A takım ne oynuyorsa Altyapılarda da o tarz bir futbol oynatma düşüncesi var. Bunun en iyi örneğini bence Barcelona senelerdir yapıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani La Masia'da çocuklar geliyor.
La Masia.
Yani A takıma çıkana kadar aynı sistemle oynuyor.
Koyuyorsun hiç sırıtmıyor.
Böyle bir bakış açısı var. Bence çok değerli bir şey. Ama günün sonunda bu hareketler nasıl değer kazanıyor? Fenerbahçe A takımı kazandıkça.
Tabii ki.
Şimdi iki maç berabere bitsin vesaire, bizim bu konuştuklarımız çok da bir anlam bütünlüğüne oturmuyor. Fenerbahçe başarılı oldukça böyle hamleler artacak. Kıymetli hamleler ama göz ardı etmeyelim. Yani takım iyi gitmediği zamanlarda ben biliyorum bu tarz eleştiriler gelecek. Yani Tedesco ilk önce A takıma baksın, altyapıyı boş versin, onu toparlasın gibi yorumlar da gelebilir. Böyle olmamak lazım. Biraz daha bütüncül düşününce bence çok değerli bir hareket. Bu buluşma.
Tedesco'nun sözleşme uzatmasıyla alakalı çok soru gelmiş. İyi gidiyor sözleşme.
Sözleşme uzatma. Yok öyle bir şey şu an gündemde.
Yani uzatır mı diye sorular gelmiş. Ne bekliyor Doruk diye.
Bence olağan sözleşmesiyle şu an için devam edilecek. Biz onu sezon sonu bence yönetimle oturur, teknik heyet konuşur. Ama şu an için bence çok erken.
İşte derbi galibiyeti sonrası eğer derbi galibiyeti gelirse sözleşme uzatılır mı diye sorular sorulmuş.
Olursa. Yani bence şu an için o gündem erken, erken, erken.
Daha erken bu gündemi yapmak için diyor.
Yani Fenerbahçe'nin derbi galibiyetleriyle değil de bir şampiyonluk hasreti var.
Fenerbahçe şu an bir şampiyonluk. Ben de onu diyecektim. Derbi galibiyeti yani yakında zaten aldığı bir şey.
Tabii.
Şu anda ihtiyacı olan şey şampiyonluk.
Tabii.
Bunu getirirse neden uzatılmasın zaten?
Hı hı. Dün Ankara'da Saadettin Saran'ın da katıldığı bir etkinlik vardı. Ankaralı Fenerbahçeli İş Adamları Derneği'nin de bir açılışı oldu. Orada Barış Göktürk'ün bir açıklaması var. Fenerbahçe camiasında da çok tanınan bir isim. Şunu söyledi. Çünkü başkan adayı olur mu diye Hakan Safi, Barış Göktürk konuşulan isimler. Şunu dedi. İnşallah Fenerbahçe 2 sene boyunca şampiyon olur. Sadettin Saran tek aday olarak seçime girer 2027'de. Dolayısıyla şu an herkes şampiyonluğa odaklanmış durumda.
Evet.
Yani Fenerbahçe şampiyon olursa ne seçime gerek kalır zaten. Ya seçim yapılır, olağan seçim, tek adaylı olur vesaire.
Ne hoca değişimine.
Ya da hoca değişikliğine de gerek kalmaz. İşler devam eder yani. O otomatikman olur. Hiç öyle bir görüşme yapmaya bence şu an için gerek yok. Zaten öyle bir gündemde olduğunu düşünmüyorum ben.
O zaman Kerem Aktürkoğlu'na bir kez daha dönelim. Sen de Twitter'ı çok takip ediyorsundur.
Magazine mi? Evet.
Magazinsel bir olay var. Warner Bros. Kerem Aktürkoğlu'na dava açacak diye bir konuşma var.
Hı hı.
Çünkü Harry Potter hareketinden kaynaklı.
Harry Potter.
Ama bunun da şöyle bir backstory'si var.
Hı hı.
Daha önce Cole Palmer Kendi hareketini, üşüme hareketi yapıyor maçlardan sonra sevincin.
Evet, evet. Evet.
Bunun patentini aldı. Acaba Kerem Aktürkoğlu böyle bir yola gider mi? Bu hareketin patentini alır mı? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani şöyle, bu olay neden bir anda patladı?
Bir anda patladı ve şu an herkes bu olayı konuşuyor.
Evet, kesinlikle sevinci de şu an burada.
Evet, sevinci ama tatlı yani. Bence futbol sahalarında böyle şeyler görmek tatlı yani.
Bence de. Ya bence de. Yani kesinlikle.
Hepimizin de sevdiği çocukluğundan hatırası yani Harry Potter.
Yani Kerem Galatasaray'dayken de bu sevinci yapıyordu.
Evet, yıllardır.
Fenerbahçe'deyken de, milli takımda da, Benfica'da da yaptı.
Benfica'dayken de
Neden şu an gündeme geldi bilmiyorum. Ama bahsi geçen şirket sanıyorum sadece gol sevinci değil, işte hazırlanan görseller, bazı animasyon, transfer tanıtımları gibi bir şey de söz konusu olabilir. Hukuki bir süreç devam ediyormuş gerçekten. Yani bu doğru, aynen.
dava açılmış.
Hukuki süreç devam ediyor ama Fenerbahçe tarafı çok da bir şey olacağını düşünmüyor açıkçası. Avukatlar çalışıyor şu an için. Ama bu kadar büyümesi gerçekten beni şaşırttı.
Bu kadar büyümesi, herkesin konuşması.
Magazinel bir olay ilgi çekiyor, doğru. Ama ben en azından teyitlemeye çalıştım. Bu haber doğru mu işleniyor? Gerçekten doğru. Avukatlar çalışıyor. Şu an için bir hukuki süreç var. Ama ben zannetmiyorum ki Kerem gol attığında o sevinci yapmasın. Bence devam eder. Her şekilde bir şekilde orta yol bulunur.
Belki de patentini alır Cole Palmer gibi.
Ve işte olabilir, olabilir. Ama bunu McKennie de yapıyor mesela İtalya'da.
Yani patentini alırsa kendi yapamayacak mı?
Şöyle yani bu olabilir.
Ortak patent alsınlar.
Bilmiyorum, işte o da sıkıntı olur.
<laughs>
McKennie için sıkıntı olur.
Ya bir de patenti alınabilecek bir hareket mi? Şimdi onu da düşünüyorum.
İşte şöyle.
Yani Cole Palmer'ın hareketini de yapanlar vardı tabii ki daha önce ama hani o daha şey bir hareket.
Evet. Evet. Patenti alınınca diğerleri yapamıyor mu?
İşte onu da bilmiyorum. Yani o konuda ben de bir ikilemde kaldım ama yapamıyor da olabilir.
O da garip. O da garip.
Daha öncelerinde yapanlar var çünkü Cole Palmer'ın sevinç hareketini ama aktif var mı bilmiyorum.
Hı hı hı. Sonra yapmıyorlar mı sonra?
Şu anda Cole Palmer'ın hala güncel olarak yaptığını biliyorum zaten, patentini almış.
Yani garip gerçekten ve şunu da duydum. Net bir bilgi olmamakla birlikte duyduğum şeyi söylüyorum. Bahsi geçen şirket bir şikayet üzerine harekete geçmiş.
Biri şikayet etmiş Kerem'e.
Yani işte mail yoluyla vesaire bir o şekilde harekete geçmiş. Çünkü işte dediğim gibi senelerdir devam eden bu gol sevinci var. Yine animasyonları da paylaşılıyordu Kerem'in. Anında aslında devreye girer teliflerde bu tarz şeyler.
Doğru.
5 sene sonra ya da 6-7 sene sonra değil. Böyle bir şey de var, bir iddia. Hani bilmiyorum oradan ne çıkar, kim niye <laughs> böyle bir şey yaptı onu da bilmiyorum. Ama Fenerbahçe'nin içi rahat, bu sürecin çözüleceğini düşünüyorlar. Yani evet.
Kerem Aktürkoğlu devam edecek diyorsun sen bu hareketi yapmaya.
Yani şu an evet işin magazini, biz böyle konuşmayı da seviyoruz. Sıkıntı yok ama Tedesco'nun ve bütün heyetin tek odak noktası saha içi. Böyle şeylerle çok futbolcuların kafasının karışmasını istemiyorlar.
Ama bu da saha içinde yapılan bir hareket <laughs> sonuçta.
Yani doğru.
Gol sonrasında saha içinde gol sevinci yani.
Doğru. Ama işte daha çok teknik, taktik, işte formasyon.
Ya evet, o taraftan değil ama.
Çünkü Tedesco'nun istediği şeyler çok fazla. Göreve geldikten bu yana hem yaptığım röportajda hem sohbet toplantısında çok önemli detaylar verdi aslında. Gerçekten çok şey istiyor. Şu an zaten ben her maç sonu kazandığında Avrupa maçlarında şunu soruyorum. Şu an takım yüzde kaç oynuyor? İstediğinize yüzde kaç yakın? Fiziksel kapasitesi yüzde belirtmiyor.
En fazla ne söyledi? En fazla yüzde kaç verdi?
Yüzde belirtmiyor. Ben ne kadar diye soruyorum genelde, pardon. Yüzdeyi soruyordum. Yüzde belirtmeyince daha detaylı bir cevap ne kadar diyorum.
Ne kadar yakın?
Günden güne iyiye gidiyoruz. Ama hiçbir zaman şu anda işte hani full kapasiteyiz, en iyisindeyiz diyemez. Öyle bir karaktere sahip değil. Hep daha fazlasını istiyor. Dolayısıyla hiç bu tarz konularla da ilgilenmeyip kulağını, gözünü sağ dışına kapatıp sadece işiyle gündeme gelmek isteyen bir teknik adam. Yani ben onu anlıyorum. Birebir böyle konuştuğunda ya insan gözünün içine baktığında o anlar ya seni kale alıyor mu, almıyor mu ya da dinliyor mu vesaire.
Dinliyor mu?
Hem seni dinliyor hem seni önemsediğinin farkına varıyorsun sen. İşte futbolcularla da böyle bir iletişim var.
İşte ne dedim az önce? Empati duygusu yüksek dedim.
İşte empati bakacağız.
Belki de öyledir.
Ya bence öyle.
De idealist de olabilir.
Bence öyle. Çok idealist.
Sonuçta altyapıdaki antrenörler de konuşması aslında bir idealistlik örneği. Yani Fenerbahçe'nin geleceğini de düşünmek çünkü bu.
Evet, yani mesela biraz önce kadro dışı kalan futbolcuları da konuştuk. Ben kulüple iletişimde halinde olduklarını biliyorum bu futbolcuların. Tedesco önceki dönemde birebir de görüştü bu futbolcularla. Hem İrfan Can'la hem Cenk'le. Orada da bir iletişim eksikliğinin Tedesco ya da yönetim kısmında olduğunu düşünmüyorum. Hani bir karar alındı ve o karar devam ettiriliyor şu anda. Yani şunu diyemeyiz. Tedesco'nun iletişimi iyi olsaydı bu futbolcuları kadro dışı bırakmadan çözerdi gibi bir kıssadan hisseye bence varmayalım. Biz daha genel şeyleri konuşuyoruz şu anda.
Bence de.
Onu da bir dipnot olarak <laughs> araya vermek istedim.
Puan durumunu getirdi reji ekranlara.
Puan durumu geldi.
Evet, bir puan fark var liderler arasında. Şu anda gerçekten Fenerbahçe iyi gidiyor.
İyi giden bir Fenerbahçe, namağlup giden bir Fenerbahçe. Seçim döneminde alınan iki beraberlik, ligin ilk maçında alınan bir beraberlik.
Beşiktaş maçında da bir kırıldı yani orada.
İşte Beşiktaş, evet.
Çok şeydi yani, hani dönüm noktası gibi oldu.
2-0 Beşiktaş öne geçtikten sonra yani İnönü'de kazanmak çok zor.
Oradan dönmek, evet, ekranlara da geldi son 5 maç.
Pilsen deplasmanı da şöyle değerliydi. Fenerbahçe kazanabilirdi bu arada Pilsen deplasmanında. Ama derbi sonrası denk geldi. Biraz yorgunluk vardı, biraz hava soğuktu vesaire. Ya tabii ki bahane üretmeyelim de Avrupa Ligi'nde lig aşamalı, yani puan durumu olduğu için, puan sistemi olduğu için deplasmanda alınan bir puan çok çok önemli.
Kesinlikle çok değerli.
Çok çok önemli.
Çok değerli. Avrupa'da da takımlarımız iyi gidiyor. Maşallah, nazar değmesin.
Maşallah diyelim. Hepsi çok iyi gidiyor. Devam etsinler ki biz de gururlanmaya devam edelim.
Biz de gururlanalım. Daha çok oyun, daha çok takımımız Şampiyonlar Ligi'ne gitsin. Daha çok Avrupa'da boy gösterelim.
Zorlu fikstür.
Evet, zorlu fikstür de ekranlara geldi.
Gerçekten inanılmaz. Yani kısa sürede, şimdi Rize deplasmanını konuştuk ama Ferencvaros maçı çok önemli. Hemen 4 gün sonra.
Evet. Evet.
Orada da şu an
En azından Fenerbahçe iki maç evinde oynuyor. O güzel bir şey.
o avantaj.
O avantaj.
Orada yanlış kontrol etmediysem Oosterwolde, İsmail ve Fred cezalı Ferencvaros maçında. Diğer maçlara bakarken ben de bir kontrol edeyim. Galatasaray derbisi de var, çok önemli ama dediğim gibi üçünün de ben dün kontrol ettim.
Doğru, doğru bilgi.
Cezalı olduğunu.
Rejiden geldi Serdar'dan.
Aynen üçü de cezalı. Tamam Serdar, teşekkür ederim.
Sağ ol Serdar. Teşekkür ederiz.
Kurtardı beni. Şimdi dalacaktım arşive 10 dakika, program nasıl akacak?
<laughs>
Serdar <laughs> sağ ol. Galatasaray maçı çok önemli. Derbide Tedesco ilk sınavını Beşiktaş karşısında verdi. Çok da başarılı bir şekilde verdi. Ama işte Fenerbahçe camiasının sezonda en çok önem verdiği maç Galatasaray maçı oluyor.
Ve bir puan devam ederse o maça kadar, yani bu Rizespor maçında da iki takım da galibiyetle ayrılırsa Galatasaray da aynı şekilde o maçta liderliği ele geçirebilir.
Dolayısıyla çok önemli. Kazanırsa çok kritik.
O yüzden gerçekten çok kritik bir maç olacak.
Çünkü evet, son dönemde sen de hatırlarsın, İsmail Kartal döneminde de bir Süper Kupa tartışması oldu. Oynanan oynanmayan takımların psikolojisini çok etkiliyor. Galatasaray'ın da Fenerbahçe maçları, aynı şekilde Fenerbahçe'nin de Galatasaray maçları. Çünkü Urfa'da işte genç takımla çıkıldı, işte ligden çekilme toplantısı vesaire oldu ve bunlar Nisan ayında olduğu için şampiyonluk yani Fenerbahçe açısından buralardan geçiyor ve çok kritik bir dönemdi. Camianın biraz orada moralinin bozulduğu bir dönemdi ve Fenerbahçe ligi ikinci bitirdi. Geçtiğimiz sene Jose Mourinho ile birlikte o fırsat geldi. Bir iki kere Galatasaray'ı yenme, kupada, ligde o fırsat geldi.
Evet.
Onlar da değerlenmeyince derbi galibiyetini alan takım sonrasında daha hızlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Daha moralli bir şekilde.
En yakın rakibine 3 puan fark koymuş oluyorsun orada.
Evet ve 3 puandan da fazlası psikoloji devreye giriyor.
Tabii ki.
Çok önemli. Dolayısıyla Fenerbahçe şu an için Rize maçına odaklı, Ferencvaros'a odaklı ama 3. aşama akıllardaki tek şey Galatasaray maçı. Orada o yüzden transferde ilk konuya geri döneyim.
Kesinlikle.
Transferde işte gidecek isimler, gelecek isimler ya olacak kesinlikle ama Fenerbahçe işte şu an maç maç gidiyor. Saha içine inanılmaz odaklı. Dolayısıyla biraz daha zaman diyelim.
Doruk, çok teşekkür ederiz.
Biraz daha zaman.
Çok güzel bir yayın oldu.
Aktı gitti, güzel oldu.
Verdiğin bilgiler için de çok sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum Merve.
Bizleri izlemeye devam edin. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı çok isteriz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.